Değil ha. Ya sıkıntı yok. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Honda Nova Swift'teyim. Burada yağ değiştirdim. Bana beş litre de bidon hediye ettiler. Ee, kendilerine çok teşekkür ediyorum. Ee, şimdi e, Moğolistan sınırına doğru bin bin beş yüz kilometre kadar yolum var. Arkadaşlarımız onu beni bekliyorlar. Şimdi yola çıkma zamanı. Ha, ta oradan geliyormuş ya. Evet, e, arkadaşların olduğu konuma geldim. Tamam. Ya. Okay, thank you.
Aslında şu rezilliğimizi çek aç.
<laughs> Çekiyorum, çekiyorum. Araç nerede sizin araç?
Şimdi orada da köpeği araya bir yere park etmiş, insanlar uyuyor da.
Yes, yes.
Ne yapıyorsun?
İyiyim, sağ ol, sen nasılsın?
Uyuyor ki internet çekmiş. Şu şuradaki adam sokulan internetini verdi, onları kullandım ben.
Burada internet yok mu?
Yok çekmiyor, telefon çekmiyor ki.
Allah Allah. Neyse ben bakmadım daha.
Benim telefon iyi çekmiş.
İyi çekti çek. Ya ben işte oraya girdim, o kötü yola, taşlı yola. La dedim buraya nasıl girmiş bunlar? Geri döndüm.
Taş yola girmedik biz oraya. Adam direkt buradan direkt aşağı indik.
Ha, ben orayı görmedim. Navigasyon direkt gösterdi. Dedim herhalde şu aradan gireceğiz.
Evet.
Park edelim de bir lavabo ihtiyacı yapalım ya. Erdal nereye gidiyor? <laughs> Crossçu oldu ya, endurocu oldu. Harika bir şey var. Swings. Ha gördüm gördüm. Çektim onu da.
Şöyle e, havanın kokusunu e, şöyle içime çeke çeke, gerçekten güzel kokular geliyor burnuma. E, çiçek kokuları, parfüm gibi böyle. Evet, Taşante'ye geldik. Ee, evet. Hayır hayır, polis değil. Gümrük kapısına geldik arkadaşlar. Ne yapalım? Soldan devam et Erdal. <clears throat> Bir şey diyen olursa söyleriz ya. Burada duramayız yani. Ee, kapı çok kalabalık. Herhalde bu bugün açıldığı için böyle. Motosiklet niye burada durmuş?
Passport or something. You can Ah, okay.
It's the first time here.
What they ask, do you think they ask something about papers or something? You can give them something.
Çağırıyorlar mı?
Do you think they speak English? Little bit.
Ya.
Seven thousand kilometers. More five thousand. And after totally twenty-six thousand kilometers. Yeah. Antalya to Antalya.
Arkadaşlar ne zaman alacaklarıyla ilgili henüz bilgi yok. Çantaları da arayabilirler. Ee, bakalım.
Millet yolu tamamlamış gelmiş ya.
Bayağı bir. <laughs> Doğru, şunlar da mesela. Bunlar Rus. Evet arkadaşlar, şu anda işlemleri bitirdik. Yaklaşık iki buçuk saat, üç saat sürdü. Sorguya çektiler. Telefonlarımızı incelediler. Şimdi gidiyorum yola. Bir şey unuttuk mu? Yok. Evet arkadaşlar, şimdi son bir kontrole geleceğiz. Hello. Heh. Passport.
Abi çok yaylı ya. Aşırı derecede yol dalgalı. Şuna bak. Zıplaya zıplaya gidiyoruz neredeyse. Hız yapamıyoruz burada da. Yavaş yavaş gideceğiz artık. Hello, how are you?
Здравствуйте, товарищ всего сюда.
Okay.
Документ, давайте.
Yeah.
Документ. На участке. Вам по что останавливаться ждать нельзя.
Da, da.
on dakikadır bekliyoruz. Acaba diyoruz şu taraftan geçsek mi?
Da.
По-русски знаешь?
Ha?
По-русски.
Barışçı? Anlamadım ki.
<laughs> Anlamadım ki.
Ya.
Yeah.
Yok. Bilmiyorum.
Моңғолша.
Onu da bilmiyorum.
Ей, önce nemeni bilirsin енді?
Türkçe biliyorum, Türkçe.
Ол керек жоқ, ол Түркияға керек ол. Мына жерге керек жоқ ол. Қайда барасың?
Ha?
Қайда барасың? Куда?
Antalya'dan geliyoruz.
Беларусь?
Antalya.
Аха.
Antalya, Rusya, e, Moğolistan, Ulan Batur, Ulan Batur, and e, sonra arkaya, geri.
Аха. Аха. Иркутск потом
Kazakistan.
Таджикистанға?
Yeah.
Казахстан.
Yeah.
Жоқ, Таджикистан.
No.
Казахстан.
Bu arabalar yoldan geçtikleri zaman adamla konuştum burada.
Yeah. Yeah. Ha, tır geçemez diyor. Öne geç, öne. Öne geçsin, öne.
Erdal bura mı? Böyle mi bırakacağız? Mongolia sınırı da bu şekilde. Evet. Ölgü'ye doğru gidiyoruz. Sınır işlemleri yedi buçuk sekiz saat sürdü. Ee, sebebi de bayram olduğu için bayramın çıkışı ilk gün e, kalabalıktı gümrük kapısı. Çantaları aramadılar Moğolistan tarafında. E, Rusya çıkışı e, aradılar. Başka da motosiklet girişleri çok yavaş ilerledi. E, memur sayısı çok az. Bir, iki, bir iki kişi bakıyor. E, kalabalık yığılma, araç e, kuyrukları falan. E, yedi, ya bir gününüzü bu Moğolistan sınırına ayırın. Belki bayram değil de normal bir günde giderseniz dört saat, beş saat, belki de üç buçuk saat de bulabilir. E, araçta girişler e, uzun sürüyor arkadaşlar.
Şimdi yemek yemeye gideceğiz. E, exchange yaptırabilirsek. Mobil hat alacağız. E, elli gigabayt. Evet, yollar kötü. Biraz yola odaklanmak gerekiyor. E, ortadan gidelim biraz. Yollar berbat. Bir de yollara böyle asfalt dökmüşler çizgi çizgi. Sektire sektire gidiyorsunuz. Yani buraya böyle nazik bir makina kesinlikle olmaz. Sabrınız varsa C R F iki yüz elli Rally L ikisinden biriyle gelebilirsiniz. Sağ, tabii Tenere'de bu şey için uygun, yollar için. Diğer makinalarda enduro tarzı makinalar olması gerekiyor. Kesinlikle buraya scooter tarzı makinalarla gelinmez. Çünkü yollar kötü. Gobi'ye girdikçe e, yol olduğu söyleniyor ama Gobi'yi gerçekten merak ediyorum. Ne olduğu hakkında hiçbir bilgim yok Gobi'de. Görün, gidince göreceğiz arkadaşlar. Oo, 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 çok zıplatıyor. Şimdi yollar bozuldu. Devam ediyorum. O koku lastik balata kokusu mu ya? He? Çok kötü bir koku var. Hadi devam edelim.
Bu ne? Bu ne şimdi? Ne oldu abi?
Fotoğraf çekelim dedim de burada zor. Gidelim.
Şurada ne var böyle? Şu ne abi?
Gidelim. Gidelim hadi gidelim.
İyi gidelim, devam edelim. Herhalde okulların şeyleri ya. E, mezuniyet çekimi falan gibi bir şey.
Devam ya.
Örgüdeyiz. Ben de yine üşütme devam ediyor.
<coughs> Tamam. <coughs> O tarafa geçsene. Alper karşıya geç, sol tarafa.